Genel kurul nezdinde ve kamuoyu nezdinde benim doğrulara karşı bir isimmiş gibi algılanmama sebep oldu sözler.
Çok sataşma sayılmaz ama buyurun.
Sayılır.
Sayın Altay, yeni bir sataşmaya yer vermeden rica ediyorum.
Diyorum.
Yoksa oturum birleşme araya vermek zorunda kalacağım.
Sizi evet. Sizi ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Neden? Sataşayım. Sataşayım söz alsın.
Sataşmayın, sataşmayın.
Sataşayım. Saruhan Bey, yanlış söylüyorsunuz. Sataştım. Cahit Bey, sevgili kardeşim, ekonomik enkazı terör tartışmasıyla örtemezsin. Örtemezsin. Bu tartışmaya girersen, ben derim ki, bak burada 6 tane AK Partili var, ikisi ayrıldı sizden yollarını, 4'ü hala sizin içinizde. Ve bunlar Öcalan'a metiyeler düzüyor. Mesela Tayyip Bey hani önce bir görüşen şerefsiz dedi, sonra görüş diyorsa ben görüştüm falan demişti ya. PKK ile görüşen arkadaşı ben gönderdim. Sıkıntısı olan bana gelsin diyor. Tayyip Bey, Cahit Bey. Bize niye burada ahkam kesiyorsun? Tayyip Bey git ona söyle. Terör örgütü, hiçbir terör örgütü lideriyle benim genel başkanımın fotoğrafı yok. Al. Al. Buradan, hani Tayyip Bey bize diyor ya, buradan size ekmek çıkmaz tank paletten. Buradan size ekmek çıkmaz. Battıkça batarsınız. Şunun için AK Partilileri ben bu konuda dört kategoriye ayırıyorum. Başından itibaren, an itibariyle de FETÖ'cü olanlar var. 7 Şubat 2012 MİT krizinde FETÖ'yle yolunu ayıranlar var. 17-25 Aralık asrın yolsuzluk ve nüfus suistimalinden sonra FETÖ'yle yollarını ayıranlar var. 15 Temmuz 2016'dan sonra FETÖ'yle yollarını ayıranlar var. Bir de ayırmadıkları halde hala içinizde olanlar var. İşte onlar Tayyip Bey'e yaranmak için CHP'ye çok bağıranlar, hakaret edenler. Bence siz onlardan sakının. Ve şunu da tabii söyleyelim. Değerli arkadaşlar, bunu söylemeyecektim ama şimdi tekrar ediyorum. Bir Demirtaş tartışması var. Kim teröre bulaşmışsa, eline silah almış, aldırtmışsa Allah'ın belasını versin, yargıda gereğini yapsın. Ama
Tamamlayın sözlerinizi.
terör örgütü kurmuş adama, terör örgütü kurmuş adama, adam için Sayın Öcalan aldığı kellelerin bedelini ödüyor diyen biri de çıksın bu milletten önce bir özür dilesin, af dilesin. Demirtaş'a terörist yaftası yapıştıracağına cezası kesinleşmiş terörist için sayın dememeyi öğrensin madem ki.
Bak bir şey daha söyleyeyim ben size. Sayın Öcalan demeyi ve PKK bayrağı açmayı suç olmaktan çıkarttık. Bir AK Partili eski bakan, meclis başkanlığı yapmış biri. Siz yapmışsınız, bunlara niye kızıyorsunuz? Niye kızıyorsunuz bunlara? Dolayısıyla tartışmaya devam etmek mümkün. Malzememiz var. Şunu da söyleyeyim, bitireyim. Dolmabahçe 6 kişi, 3'ü sizden, 3'ü HDP'den. Sizinkiler elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Bu üç HDP'nin ikisini cezaevine attınız. Suç ortaksa, burası suçsa bu yanlış. Yani işin esası gelin.